Selamlar arkadaşlar. Ne var ne yok, hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir farm gününden herkese merhabalar dostlar. Arkadaşlar en son iki tane artı altı Weapon Breaker basmıştık ve akabinde pazarı bırakmıştık. Bir tanesi satılmış, bir tanesi kalmış. E, satılmış, satılan anı gösteremiyorum burada. Çünkü elektrikler gitmişti. Karaktere yeniden giriş yaptık. E, burada dokuz kağıdımız var arkadaşlar. Bir tane de altı webimiz var. Üzerimizde de on altı M para birikmiş. Hadi gidip beraber bunları bırakalım. Ondan sonra seri ve hızlı bir şekilde dört, dört karakter on iki giriş farmımıza başlayalım arkadaşlar. Şu çitinleri de Sunrise'e satalım arkadaşlar. Bunlar para etmiyor biliyorsunuz. Kağıtlarımızı da bırakalım. Artık her çıkan web'i basacağız. Üzerimizdeki parayı da bırakalım arkadaşlar. Evet, bugün itibariyle yüz M paramız var. Bir tane de artı altı web'imiz var satılmayı bekleyen. Artı altı web'ler dokuz nokta dokuz M civarında satılıyor dostlar. Evet, hızlıca artık farmımıza geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar, içeride görüşürüz. Evet dostlar, ilk web'imizi ilk girişimizde aldık. Güzel oldu. Güzel başladık. Umarım böyle devam eder. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet dostlar, bir V B daha alıyoruz arkadaşlar. İlk karakterimizin üçüncü giriş hakkımızda ikinci V B'yi aldık. Hadi bakalım, devam edelim. Evet dostlar, bir V B daha aldık. Güzel gidiyoruz. Bu ilk karakterimizin üçüncü girişi. Şöyle üç V B oldu. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Umarım böyle gider. Daha üç karakterimiz var. Evet dostlar, ilk karakterimizin bitirdik. üç kez giriş yaptık. Güzel gitti ilk karakterde. üç V B aldık arkadaşlar. iki tane de shell almışız. Onlar da sonunda kırdırırız. Ee, arkadaşlar Draki'nin iyi gittiğini ben şuradan anlıyorum. Bakın çıkan potlara bakın. yetmiş üçe yetmiş sekiz. Yani bu böyle kırkın altında kaldığında hakikaten bir V B falan çıkıyor. Bunu çok ben gözlemledim. Böyle altmışın yetmişin ortalama olduğunda güzel droplar çıkıyor. Garip yani. Potlar ilk katlardan pot almıyorsanız yine e, çıkmıyor. Bunu çok birçok kez gözlemledim yani. Hadi ikinci karaktere geçelim. Arkadaşlar girer girmez ikinci karakterimize ilk katlardan, bakın Smilodon'dan hemen bir V B daha aldık dostlar. Devam edelim. Güzel gidiyoruz. Çok güzel başladık arkadaşlar. Belki bir rekor gelebilir. Çünkü droplar çok çok iyi bugün. Hadi bakalım. İkinci karakterimizin üçüncü girişinden maalesef disconnect yedik arkadaşlar. Oyunda ciddi bir lag vardı ve sonunda attı. Bu karakterimizden sadece bir V B almış olduk. Bir de shell almışız. Hadi bakalım. Üçüncü karakterimizde görüşürüz.
Dostlar iki, üçüncü karakterimizden çift drop aldık. Yani Rogue için Shell Pets geldi. Bir de yanında V B geldi. Çift drop denilebilir. Evet, bu üçüncü karakterimiz arkadaşlar. Ee, üçüncü karakterimizin son girişi. Son bir karakterimiz kaldı. Ee, bugünlük için. Devam. Dostlar üçüncü karakterimizi bitirmiş bulunmaktayız. yetmiş iki mana potu. elli beş tane kırmızı pekmez kan veren potu. <laughs> Yorumlarda bir arkadaş bunu yazmıştı. Bugün shell yağmuru var arkadaşlar. Bakın. Valla bayağı shell çıkardık ya. iki, dört, altı, sekiz, on tane shell çıkarmışız. üç kez girdik. Üçüncü karakterimizden bir tane V B alabildik arkadaşlar. Bir tane M S almışız. Hadi ona da girelim. Ondan sonra dördüncü karaktere geçeriz. Hadi bakalım devam. Evet dostlar. Öldürdük M S'mizdeki Rampage Ork'u. Perimizi çıkarmıştık. on saniye kadar açıyoruz arkadaşlar artık. Süremiz geldi. Oba, güzel oldu. İşte ise bir unique aldık. Güzel satarız arkadaşlar. İyi oldu. Hadi bakalım. Dördüncü karakterde görüşürüz dostlar. Dostlar son karakterimizin sanırsam ikinci girişindeyiz. Bugünkü. Ee, ve bir V B daha aldık. Hadi bakalım devam. Evet dostlar son farmımızı da bitirdik. Son karakterimizin üç kez girişini de yaptık. Ee, bir tane V B çıkarabildik arkadaşlar. üç tane de shell çıkardık. Sevgili Inostas hanımefendinin yanına geldik ve V B'mizi bıraktık. Shell'lerimizi de bıraktık. Dostlar bugün, bugün şöyle bakalım kaç shell kasmışız. Çok güzel. Bugün bayağı bir shell kastık. Şuraya geldi. Hı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet shell kasmışız arkadaşlar. Şu altı V B daha önceki günlerden kalma. Ee, şöyle iki, dört, altı tane V B kasmışız arkadaşlar. Bir tane de M S'den Elemental Pendant çıkardık. Evet dostlar bugünlük farmımız bu kadar. Bir sonraki gün videosunu çekerekten, e, o şekilde bir plan yapmayı düşünüyorum. İki günlük artık farm videosu yaparak videoları yükleyeceğim. Ve bunları da bir sonraki günün, e, farm videosu beraber birleştirip kırdıracağız arkadaşlar. Bunları da upgrade yapacağız arkadaşlar. Bir çılgınlık yapacağız. beş beş upgrade yapacağız. <laughs> Ondan sonra bakalım kaç tanesi alt olacak. Evet dostlar bugünlük bu kadar. Biraz işlerim olduğu için bugün, ee, bu şekilde yapıyorum. İki günde bir yükleyeceğim çünkü. İki günde bir yükleyeceğim. İki günlük, e, farm videosu olacak. E, bir sonraki videoda arkadaşlar, daha doğrusu bir sonraki günde görüşürüz. Video bitmiyor tabii ki burada. Bir sonraki günümüzde görüşürüz dostlar. Allah'a emanetsiniz. Ta- takip etmeyi, like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bizi izleyen çoğu arkadaşımız abone değil maalesef. Abone ol tuşuna şöyle bir tık yaparsanız çok makbule geçer. Evet dostlar, bir sonraki farm videomuzda görüşmek dileğiyle. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci gününe giriş yapacağız. Ee, artık iki gün iki gün birleştirip e, ya upgrade yapacağız ya da satacağız. Bu şekilde bir karar aldım arkadaşlar. İki günde bir videolar yükleyeceğim. Biraz daha yani iki günlük giriş, yani yirmi dört giriş olacak. Hadi bakalım başlayalım. Evet dostlar, ilk webimizi kıtladık. Daha önce M S almıştık. Güzel başladık. İlk karakterimiz ikinci günün. Dostlar bugün de M S yağmuru var sanırsam. İkinci M S'yi alıyoruz. Nerede bakalım? İşte şurada. İkinci M S oldu. Hadi bakalım. Hayırdır inşallah. Devam. Dostlar burada bir izleyicimiz izliyoruz yazmış. Sangatnika diye bir arkadaşımız. Teşekkürler dostum. Teşekkürler, teşekkür ederiz tüm izleyicilerimize. E, dostlar sizin desteğinizle tabii ki bu kanal büyüyor. Hani sizin desteğinizle e, bir yerlere gelebiliyoruz. Şimdi ileride para kazanma açıldığında ben eminim e, ben YouTube'dan gelen parayı burada e, oyun içerisinde tamamen çekiliş yaparak dağıtacağım yani. Ya da e, bu karakteri item koyarız ama önceliğim çekiliş arkadaşlar. Dostlar ilk karakteri bitirdik. Maalesef bir Weapon Breaker alabildik. Sağlık olsun, çok M S aldık. Bakın iki M S'miz var. Bir shell, bir de Chitin Intelligence bonuslu bir Chitin helmetimiz var. Devam ediyoruz dostlar. M S'lere gireceğiz. Akabinde ikinci günden ikinci karaktere geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet dostlar, ilk M S'ye geldik. on saniye kala açıyoruz. Peri'yi çıkardık, bastık. Maalesef bot çıktı. Devam. İkinci M S'de görüşürüz dostlar. Evet arkadaşlar, ikinci M S'ye geldik. Şöyle hızlıca öldürelim. Perimizi çıkardık. on dokuz saniye kala bitti. Şöyle on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on bastık. Yine boş maalesef. Evet dostlar, birinci karakteri bitirdik. iki M S çıkmıştı. Onları da bitirdik. Hemen ikinci karakterimize seri bir şekilde geçelim. Ve güzel dropları alalım inşallah. Hadi bakalım dostlar, görüşürüz.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. İkinci karakterimize geldik. ColdShower'a. Ana çarımız arkadaşlar. Burada fragment de biriktiriyoruz ama çok müsait olamadığımızdan bu aralar çok biriktiremiyoruz dostlar. Ee, bakalım inşallah biraz daha zaman genişliğimiz olursa eğer fragmentleri biriktireceğiz arkadaşlar. Bir on beş yirmi tane e, mace alabilecek şekilde biriktireceğim. Ondan sonra upgrade yapacağım arkadaşlar. yediye sekize deneyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet dostlar, şans dileyin. Bakalım bu girişlerden kaç wave alabileceğiz. Süper bekliyoruz ya. Çoktandır süper alamadık. Ee, en son bir, bir, bir beş altı gün önce falan almıştık. Umarım şimdi alırız bir tane. Hadi bakalım, devam. Dostlar ilk katlardan Weapon Breaker'ımızı aldık. Güzel oldu. Hadi bakalım. Devam. Evet dostlar, bir V B daha aldık. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Dostlar son V B daha aldık. Son katta bir V B daha aldık. üç etti. Evet dostlar, Inostas hanımefendiye geldik. Bu ikinci karakterimizde üç tane çıkarabildik. Dostlar çıkardığımız itemlerin hepsini şöyle koyuyoruz. Şurası ikinci gün, şurası birinci gün çıktı. Birinci gün altı tane almışız. Şu int bonusluyu da atalım gitsin. Evet, iki karakter dört B B çıkarmışız. Son iki karakterimiz kaldı. Şu manaları da koyalım artık. Sonra bunları kırdırırız. Sonra bunları da upgrade yaparız. Bakalım. Hadi bakalım dostlar. Üçüncü karakterimize geçelim. Devam. Evet dostlar, üçüncü karakterimizin ikinci girişindeyiz. Bir V B de alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, devam. Evet dostlar, bu girişimizden de bir tane V B alıyoruz sadece. Onu da bırakalım. Evet, totalde bugünlük beş, diğer günde altı günlük kasmışız. Evet dostlar, şimdi bunları şunları kırdıralım. Akabinde bunları upgrade yapalım arkadaşlar. Bakalım kar mı edeceğiz yoksa zarar mı edeceğiz? Hep beraber göreceğiz dostlar. Hadi bakalım. Tekrardan geldik arkadaşlar. Evet, yirmi dört giriş yapmıştık biliyorsunuz ki. Hemen şöyle çıkardıklarımızı gidelim Narki'de kırdıralım arkadaşlar. Akabinde bunları upgrade yapacağız arkadaşlar. <clears throat> iki, dört, altı, sekiz, on bir tane Weapon Breaker'ımız var arkadaşlar. Üzerimize şöyle beş milyon yedi yüz elli K alalım.
Evet. Bunları kıralım arkadaşlar. Ondan sonra upgrade'e geçeriz. Hadi bir Narki'ye gidelim. Ondan sonra video kaydını açarım arkadaşlar. Ne dersiniz arkadaşlar? Alır mıyız bir deko? Bir refine bir deko alır mıyız? Uzun süredir bunlardan drop almıyoruz ya. Hadi bir gelsin bir şeyler. Değil mi? Artık gelmesi lazım yani. Hakikaten uzun süredir bir e, alamıyoruz bir item. Bir drop. Bakalım. Evet arkadaşlar, aşağıya e, yorumlara Weapon Breaker'ların kaç tanesi altı olacağı hakkında yorum yazabilirsiniz. Videoyu ilerletmeden izleyerek kaç tane altı çıktıysa e, bakarsanız tahmininiz tutmuş mu? Hadi bakalım. Evet, bu arada Narki'ye de geldik. Şöyle hızlıca kırdıralım. Bakalım. Şöyle mouse sesimiz de gelsin. Mavi kutu gördüm arkadaşlar. Bunda da mavi kutu da mı atıyor? Allah Allah. Garip. Yok mu bir deko? Hadi be. Hadi be kemik. Ver şu dekoyu. Neyse, istemiyorum lan deko meko. İstemeyince atar bak. Bir T S geldi. Para eden bir şey. Evet, bir şey yok arkadaşlar. Sonuncusunu da kırdıralım. Evet, yine bir şey yok. Dostlar ben gidip üstümü boşaltayım. Ondan sonra V B'leri alıp Anvil'de görüşelim. Evet dostlar, geldik. Ben sizi şöyle bekletmemek adına hepsini üçe bastım arkadaşlar. Artı üç yaptık hepsini. on bir tane de kağıt aldım. dört yapacağım. Sonra kalanlara göre kağıt alacağım. Dostlar bütün V B'lerin parasını, aldığım kağıtların parasını bir not defterine yazdım. Finalde kar mı zarar mı ettik diye hesaplayacağız. Bakalım nasıl olacak? Hadi bakalım şöyle seriden gidelim beklemeden. İlki dört oldu. Çok güzel. İkincisi yandı. Çok kötü. Geçti, güzel. Yani çok bekletmeyi ben sevmiyorum arkadaşlar. Bam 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 basıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım kaç tanesi dört olacak. En az üç tane altı çıkarmamız gerekiyor dostlar. Öyle kâra geçebileceğiz.
Evet, buradan iki, dört, altı, yedi tane dört çıkardık. Hemen yedi tane kağıt alalım. yedi yüz otuz beş K. Hemen şunu yazalım arkadaşlar. yedi adet kağıt aldık. Toplam yedi yüz otuz beş K. Çünkü hepsini hesaplayacağım demiştim size. Şöyle beş oldu. Çok güzel. Bu da beş oldu. Çok hoş. Bu da beş oldu. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu da beş oldu. Bu yandı. Bu da geçti. Bu da geçti sanırsam. Bakalım. Evet, bu da geçmiş. iki, dört, altı tane beş geçirdik arkadaşlar. Hemen altı tane daha kağıdımızı alalım. Müsaadenizle bunu da yazayım. altı adet kağıt. altı adet kağıt. altı yüz otuz K. Tamam, onu da yazdık. Şimdi basalım mı? Ne diyorsunuz? altıda sıfır arkadaşlar. altıda bir. altıda iki. altıda üç. Şu an kârdayız. altıda dört. Çok güzel arkadaşlar. Bu da yandı. Evet dostlar, dört tane altı bastık. Hemen hesap yapalım arkadaşlar. Ben ufak bir hesap yapmıştım dostlar. üç tanesi yedi altı olursa dokuz buçuk M'den satılırsa kârdayız diye. Şu da kârımız oluyor. Yani on M dokuz buçuk M gibi bir kârımız oldu bu upgrade'den. Hemen şöyle açıklamak gerekirse arkadaşlar, toplamda on bir V B iki buçuk M'den satılırsa yirmi yedi nokta beş M yapıyordu. Totalde kaç kağıt almışım? Hemen hesaplayalım. Hatta bir saniye. Kârda mıyız? Ne kadar kârdayız? Hep hesaplayalım. Şimdi yirmi iki bir kağıt aldık. on bir bir aldık. yedi bir aldık. altı bir aldık. Ne yapıyor dostlar? kırk altı tane kağıt almışız. kırk altı çarpı yüz beş ne yapar? dört milyon sekiz yüz otuz K. Peki on bir V B'yi direkt satsaydık en kötü ihtimalle iki dört yüzden ne yapar? Hemen bakalım. Şöyle iki dört yüz çarpı on bir yirmi altı milyon dört yüz artı dört milyon sekiz yüz otuz ne yapar? otuz bir milyon iki yüz otuz arkadaşlar. Peki biz altı, dört tane artı altı V B çıkardığımıza göre dokuz buçuktan gittiğini düşünürsek çarpı dört, otuz sekiz milyon arkadaşlar. Eksi otuz bir iki yüz otuz yaptığımda altı milyon yedi yüz yetmiş K gibi bir karımız olmuş arkadaşlar. Bu şekilde tane tane anlatmaya çalıştım. Ee, upgrade yaptık. Tabi bu her zaman aslında dört tanesi de geçmeyebilir. Ee, e, bu şekilde dostlar, bu şekilde bunları satmayı düşünüyorum. Ee, böyle oldu. Yani basılabilir aslında ama şans altı tanesi de artı, altı artı olabilirdi. Ee, hepsi yanabilirdi. Bilmiyorum, biraz şans oyunu. Evet dostlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bunları hemen pazarımıza koyalım. Bir tane daha kasa da vardı. Ve bırakalım satılsın. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Dostlar biliyorsunuz ki videoyu izleyen arkadaşlarımızdan yüzde doksanı abone değil. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ee, güzel olur. Yani ben günlük burada video atıyorum. Dostlar bu arada Rise Online videosu da atacağım. Rise Online'da da bir priest açtım. Rise Online'da oynayacağım. Ee, yani haftada bir iki video atacağım Rise Online'da da. Rise Online'da oynamıştım ben daha önce. Çok sevmiştim. Onu da bu kanalda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik selamlar dostlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.